Merhaba arkadaşlar. Bugün 4 tane TYT düzeyinde geometri sorusu çözeceğiz. Sorularımızı çözmeye silindir sorusuyla başlayalım. Taban yarıçapları 6 birim, yükseklikleri 20 birim olan 3 eş silindir kap şekildeki gibi düz bir zemin üzerinde birbirlerine teğet olacak şekilde birleştiriliyor. Yukarıda verilenlere göre bu 3 silindirlerin arasında kalan boşluğun hacmi kaç birim küptür? Arkadaşlar şeklin üstten görünümünü şuraya çiziyorum. 3 tane birbirine teğet olan çember görünür. Bu çemberlerin yarıçapları 6 birim arkadaşlar. Silindirlerin yükseklikleri 20 birim. Şurada gösterelim. 20 birim. Bizden 3 silindirin arasında kalan boşluğun hacmini istiyor. Arkadaşlar üstten baktığımız zaman bakın 3 tane eş daire dilimi var. Buradaki üçgen eşkenar üçgen olduğu için köşelerdeki açılar 60'ar derece. 60'ar derecelik daire dilimlerini birleştirdiğimizde 3 tane eş daire dilimi olduğu için arkadaşlar yarım daire oluşur bakın. Oluşan bu yarım dairenin yarıçapı 6 birimdir arkadaşlar. Prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklikti. Buradan hareket edelim. Bakın şimdi tabanda eşkenar üçgenin alanından 3 tane eş daire diliminin alanını, yani yarım dairenin alanını çıkarıyorum. 12 kare kök 3 bölü 4 eşkenar üçgenin alanı eksi pi çarpı 6 kare bölü 2 yarım dairenin alanı çarpı yükseklik de 20 birimdi. Arkadaşlar 144 kök 3 bölü 4 36 kök 3 eksi 36 pi bölü 2 18 pi çarpı 20 dağıttığımız zaman 720 kök 3 eksi 360 pi yapacaktır. Birim küp. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. TAC bir üçgen, B eleman AC, TA 8 metre, TC 10 metre. Her iki duvara da eşit uzaklıktaki B noktasında bulunan Doruk, A ve C noktalarındaki ATM'lerden hangisinden para çekeceğine karar verememektedir. Önce C noktasına AC doğrultusunda gidip para olmadığını fark edince en kısa yoldan A noktasındaki ATM'ye giderek toplam x metre yürüyor. Eğer ilk başta A'daki ATM'ye gitseydi en az y metre yürüyecekti. Buna göre y bölü x kaçtır?
Arkadaşlar bakın soruda B noktasının her iki duvara da eşit uzaklıkta olduğunu söylüyor. Onu gösterelim. Bakın B'den TC duvarına olan uzaklıkla TA duvarına olan uzaklık eşitmiş. Şu şekilde dik çiziyorum ve eşit olduğunu gösteriyorum. Burada arkadaşlar şunu hatırlayalım. Açıortayın herhangi bir noktasından kollarına inen dikler eşitti. Mesela şuradaki bir noktadan bu kola inen dikle bu kola inen dik eşittir. Bakın T ile B'yi birleştiriyorum. B noktasından TC'ye inen dikle TA'nın uzantısına inen dik birbirine eşit. Dolayısıyla burada bir açıortay vardır. Açıları alfa şeklinde gösteriyorum. Arkadaşlar TAC üçgenini şuraya tekrar çiziyorum bakın. ATC köşesi B ve açılar eşit demiştik. TA uzunluğu 8 metre, TC uzunluğu 10 metre. İç açıortay teoremini hatırlayalım. 8'in 10'a oranı 4K'ya 5K diyebiliriz. Evet, soruda C noktasına AC doğrultusunda gidip para olmadığını fark edince en kısa yoldan A noktasındaki ATM'ye giderek toplam X metre yürüdüğünü söylüyor Doruk'un. Bakın arkadaşlar, B'den C noktasına gidiyor 5K kadar. Sonra para olmadığını fark edince tekrar A noktasındaki ATM'ye kadar gidiyor. Dolayısıyla C'den A'ya kadar 9K kadar daha yürüyor. Böylece X 14K kadar olur. Eğer ilk başta A'daki ATM'ye gitseydi en az Y metre yürüyecekti diyor. Bakın arkadaşlar, demek ki doğrusal bir şekilde gidecek. B'den A'daki ATM'ye gitseydi 4K kadar yürüyecekti. Demek ki Y de 4K'ymış. Bize Y bölü X'i soruyor arkadaşlar. Y bölü X 4K bölü 14K'dan 2 bölü 7'dir. Doğru cevap B seçeneğidir. Analitik düzlemde OX eksenini A ve B noktalarında kesen ve Y eksenini C noktasında teğet olan daire DE doğrusuyla eşit alanlı iki bölgeye ayrılmıştır. CDE açısı eşittir EDA açısına, OC eşit 8 santim, OA eşit 4 santim. Buna göre DE doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir?
Arkadaşlar bakın, daire DE doğrusuyla eşit alanlı iki bölgeye ayrılmıştır. Demek ki DE doğrusu arkadaşlar çemberin merkezinden geçiyor. P ile gösteriyorum arkadaşlar. Merkezden T noktasına birleştirdiğimde 90 derece ile birleşiyor. Yine AB kirişine indirdiğimde dik bir şekilde birleşir ve iki eşit parçaya böler arkadaşlar. Bakın soruda OC'yi 8 santim vermiş. OC 8 santim. OA 4 santim. AT ve TB'yi K ile gösteriyorum arkadaşlar. O noktasına göre kuvvet alıyorum bakın. OC'nin karesi eşit olacak OA çarpı OB'ye. Buradan 8'in karesi 64 eşit olacak 4 çarpı 4 artı 2K'ya. Sadeleştirmeleri yaptığımızda 2K eşittir 12'den K'yı 6 buluruz arkadaşlar. Bakın P ile B'yi birleştiriyorum. PB burada yarıçap, K'yı 6 bulduk. Paralellikten OC 8'di, PT de 8 olur. Ve burada oluşan üçgenden yarıçap 6, 8, 10'dan 10 santimetre. PB 10 santimetre oldu arkadaşlar. Bakın açıları alfa şeklinde gösteriyorum. Şurada Z var bakın paralellikten. Şurası da alfa. Dolayısıyla ikiz üçgen oluştu. DC ile CP eşittir. CP de yarıçap olduğu için CP 10 santimken DC de 10 santimdir. Ve burada da yine bakın bir 6, 8, 10 üçgeni var. DO da 6 santim olur. Arkadaşlar D doğrusunun eğimini şu şekilde yazacağım. X ekseni ile yaptığı pozitif yönlü açının tanjantına eşitti. Bakın PT 8 santim, DT de 16 santim oldu arkadaşlar. Böylece tanjant alfa 8 bölü 16'dan 1 bölü 2'dir. D doğrusunun eğimi 1 bölü 2 oldu. Diğer taraftan P noktasının koordinatları bakın arkadaşlar. 4, 6 daha 10,8'dir. Şimdi D doğrusunun geçtiği nokta belli, eğimi belli. Denklemini şu şekilde yazıyorum. P 10,8 diye yazayım şuraya. Y eksi 8 eşittir. Eğim 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2 çarpı x eksi 10. İçler dışlar yapıyorum. 2y eksi 16 eşit olur x eksi 10'a. X eksi 2y artı 6 eşit olur 0'a. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Şekildeki küvet alt taban yarıçapı 1 metre, üst taban yarıçapı 1,5 metre ve yüksekliği 1 metre olan kesik koni biçimindedir. Bu küvet tam doldurulursa kaç metreküp su alır? Arkadaşlar küvet kesik koni biçiminde. Bakın tabanı daire şeklinde, üst tabanda daire şeklinde ve bize verilen yarıçaplar: alt taban yarıçapı 1 metre, üst taban yarıçapı 1,5 metre. Bakın şekli koniye tamamlayalım. Şöyle uzatıyorum. Şu yüksekliği H ile gösteriyorum. Küvetin yüksekliği de 1 metreydi bu arada. Bakın şuradaki dik üçgenleri şuraya tekrar çiziyorum. Buraya H dedik. Burası 1 metre, 1,5 metre ve 1 metre. Benzerlik uygulayalım arkadaşlar. H bölü H artı 1 eşit olur 1 bölü 1,5'a. Buradan 1,5 H eşittir H artı 1'den H bölü 2 1, yani H 2 metre olur. Arkadaşlar küvetin hacmini hesaplayabilmek için büyük koninin hacminden şuradaki küçük koninin hacmini çıkarıyorum. Pi çarpı 3 bölü 2'nin karesi çarpı 3 bölü 3, yarıçap 3 bölü 2 eksi pi çarpı 1 kare çarpı 2 bölü 3 kadardır. Büyük koninin hacmi 3'leri sadeleştiriyorum. 9 pi bölü 4 yapar. Eksi küçük koninin hacmi de 2 pi bölü 3 yapar. Çıkardığımızda payda eşitlediğimizde cevap 19 pi bölü 12 metreküptür arkadaşlar. Doğru cevap D seçeneği.